Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün asansör oyunu oynuyoruz.
Bugün evet, bunu tek başıma oynamıştım. Kanalımda var. Bugün de kardeşim Defne ile beraber oynayacağız. Hadi gel bakalım.
Evet.
Wow.
Ben birazcık hastaydım için değil mi?
Evet. Hadi gel gel gel. Koş koş koş. Koş koş koş. Hokus pokus bir sürü kişi gelsin us. Geldi us.
Oy.
Arkadaşlar şuna bakar mısın? Rak. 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 O altın şeyi toplamışlar arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bunun burası da basılıyor.
Aa, ördek bir.
Neden bunun burası da basılmıyor?
Ördek bir.
I love you, love you.
Ördekten bir vay canına.
I love you baby. I love you, I love you, I love you.
Ördekten bir vay canına.
Yeah. Bu ne ya? I am Dutch, I am Dutch, I am Dutch, I am Dutch.
Abla kafa sallayacağım.
I am... Ah hadi.
Oh yeah, oh yeah, I'm a...
Kedi, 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 kedi. Aa, arkadaşlar çok tatlı bir kedi. Kedi aldın mı?
Kedi aldım.
Gel hadi asansöre bin o zaman.
Hayır almadım.
Kedi beni öldür. Ah! Oh, kedi beni öldürüyordu.
Ben kedi almadım.
Ben 2 tane kedi aldım.
Ben kedi almadım. Bakayım. Ben şöyle bakayım.
Gel bassana hadi.
Yok.
Ya sen üstüne basacaktın o beyaz şeyin.
Bilmiyordum.
Neyse.
Neyse. Neyse. Bir de.
Keşke ben sana verebilseydim. 2 tane almışım ben. Seninkini de almışım galiba. <laughs> Yo, seninkini alma falan yok ama sana keşke verebilseydim.
Ya.
Ah, Allah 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 Allah. Ay.
Hakoş.
Bismillah. Arkadaşlar.
Bismillah.
Benim Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah.
Badir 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 badir.
Bismillah.
Gel gel. Ay, aşağı düşecek, gel. Bura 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 bura.
Buraya. Buraya.
Gel gel çabuk aşağı düşme.
Buraya.
Dur. Sen gitme. Ha, mavi. Mavi, yeşil, mavi ve başarı kazanacağım.
Mavi. Yeşil.
Başarı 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 başarı. Arkadaşlar basarım gelmiyor. Basarım gelmiyor.
Benim de başım.
Yay, geldik.
Ha, yanımda var kupa. Oyun bana bitirme kupası verdi.
Nasıl bitirme kupası göster.
Hayır hayır ama dokunma değil. Şöyle şurada yazarak gösterdi.
Ha, ben de o yazmadı ya. <laughs> İlk gelenlere bak kupa veriyor. Bak diğerlerinin eline kupa var. Beyaz. Benim de kedim var, onların kupası varsa benim de kedim var. Ne varmış?
Ama benim
Senin hiçbir şeyin yok. <laughs>
ama bir dahaki seferinde alacağım sana ne?
Arkadaşlar daha ne kadar var? 7, 6, 5, 4, 3, 2. Arkadaşlar bu hala burada mı, çok tatlı. Ay. Aa, peço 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 peço. Peşo peso da la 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 la. Bak şunu almam gerekiyor. Ya bu aldı ya. Üf. Versene. Arkadaşlar ben şu anda ölmek, diğerlerinin ölmesi için buraya giden dayak yiyor. Ay! Ay! Kedi arkadaş. Kedi kedi kedi. Sen bir geri gider misin?
Öne giden ne oluyormuş?
Aa! Aa! Ya arkadaşlar gidiyor. Çok az canım kaldı. Defne ne yapıyorsun?
Benim canım gitti. Birazcık.
<laughs> Ama canımız her seferinde şey alıyor. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Biz neyi unuttuk?
Neyi unuttuk?
Defne'nin Defne like atıp abone olmayı unuttuk.
Evet. Böyle biz size bir sırrım var.
Arkadaşlar like atıp abone olun. Şuraya çıkabileceğim.
Size bir sırrım var. O da ablamın gözü bozuldu. Ondan biz gözlük aldık.
Aa, koş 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 koş.
O sırrımız buydu.
Coca-Cola, Esbomba, puf diye patlıyordu ya.
Onu almayacaksınız.
Ah, alın alın alın, bomba alın.
Almayacaksınız. Gerçekten almayacaksınız.
Coca-Cola neden alamıyorum? Ya ben alamadım.
Çünkü
Coco bak şimdi birazdan bu Coca-Cola Esbomba olur bence. Ya olmadı be.
Coca-Cola, Espoma.
Bu kanser. O yüzden neden saçı yok senin? Ya erkek ya da kanser bir. Ya erkek ya da. Tabii ki de Allah korusun ben gerçekten kanser. Allah kanser değilim.
Kız bu kız.
Allah korusun. Olmak da istemem. Ah arkadaşlar Defne ne oldu?
Ya çekecek.
Yer mi çöktü? Bakın şimdi arkadaşlar eğer yo
Yok.
ben aşağı düşmedim.
Ben
Eğer düşseydik rengarenk bir odaya gidiyorduk.
evet.
Ay arkadaşlar şurada küçük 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 kedi küçük kedi.
Çıktı mı çıkamadım. Ya bunlar karşımda kola içiyor. Gidi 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 gidi.
Coca-Cola is bomba.
Kitimi de aldım kaçtım.
Ona bomba olacaklar.
Aa, koş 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 koş.
Coca-Cola is bomba.
Hayır.
Cola is bomba.
Bazıları patlamıyor, bazıları patlıyor. Arkadaşlar like atıp abone olun, like atıp abone olun.
Coca-Cola baş bomba.
Sizler için geçiyorum ben bu parkurlara. Ha.
Evet.
Ay, her like benim için bir her like benim için bir yardım. Bak like at.
Bulutun
Bakın like atmadınız.
like atmadınız.
Oldu işte. O zaman bir şey koyalım mı? Like at, bir like atarsa değil de ölürsem video biter. Arkadaşlar like atarsanız bana bir yardım da bulunmuş oluyorsunuz ve öldüğüm zaman video biter. Video biter. Video biter. Video biter. Video biter. Ölmek için çabalıyorum çünkü video bu öldüm sayılıyor. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim mi?
Gelmeyelim.
<laughs> Sonra yine çekeriz. Tamam o zaman neredesin Defneciğim?
Geliyorum dur.
Şeye gel. Hop gelsene. Neredesin?
Geliyorum dur. Geliyorum geliyorum.
Gel hadi. Hadi.
Geldim.
Heh. O zaman gel şuraya.
Geldim.
Ay kaç kaç. Ölürsen video biter demiştim. Daha ölmediğim için bitmiyor. Bu ne ya? İnek. Tıklayacağız mı? Aa, bu ne abi?
Abi bu ne?
Ay o zaman bir videonun daha sonuna geldik.
Sonra geldik.
Resetle gel hadi, bekliyorum seni.
Geldim öldüm. Ben de öldüm.
Gel gel şu koltukta bitirelim gel. Gel yanıma otur. O zaman bir videonun daha sonuna geldik.
Sonra geldik.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bir sonraki videolarımızda izlemeyi unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
Like, like, like. Bye bye.
Like like like. Bye bye.